Arkadaşlar merhaba. Dersimize devam ediyoruz. En son arkadaşlar bir yer kolunun alt kısmını çizmiştik. Bugün de pistonlarda kullanılan segmanları çizeceğiz arkadaşlar. Bu segmanlar pistonlara takılarak sıkıştırma ve yağlama işleminde kullanılır arkadaşlar. Genellikle üstte bulunan 3 veya 2 tane de olabilir kanallara taktığımız segmanlar arkadaşlar bizim yanma odasında sıkıştırmayı sağlar arkadaşlar. Diğer en altta bulunan, genellikle en altta bulunan tek olan segman ise yağlamada kullanılır arkadaşlar. Gelen yağları süpürerek tekrardan yağ yoluna gönderir arkadaşlar. Öncelikle burada ön düzleme gelip çizimimizi atadık arkadaşlar. Daha sonra merkez çizgisi çizip yaklaşık olarak yarıçapın yarısı, 72'nin yarısı diyebiliriz arkadaşlar. Çizdikten sonra burada segmanımızın çapı 72 arkadaşlar. Daha sonra çizimimizi gerçekleştirdik arkadaşlar. İsterseniz içine de çizebilirsiniz bir tane daire. Ama isterseniz ki ben seçeceğim krokiden gelip buradan objeleri ötele kısmına gelip buradan buna tıklayarak arkadaşlar tersine çevir deyip burada kalınlığımız 3 olduğu için arkadaşlar segman kalınlığı 3 olarak verdik. Daha sonra arkadaşlar segmanlarımızın ucu kesilmiş durumdadır. Çünkü bu kesim sebebinin nedeni sıkıştırma işlemi yapılması için uçların hem daha iyi bir şekilde girmesi hem de büyük olan çapın gerekli aletler yardımıyla yanma odasına sıkıştırılarak girmesini sağlar arkadaşlar. Burada kesik olan tarafı çizeceğiz arkadaşlar şu şekilde. Karşı tarafına çizmeyeceğim arkadaşlar. Direkt aynala komutuyla aynalayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi burada ki ölçümüz arkadaşlar, uçlar arasındaki ölçümüz şunu arkadaşlar yukarı taşıyorum. Şunu yukarı taşıdıktan sonra arkadaşlar ölçümü hemen veriyorum. Buradan ölçüyü bulmak isterseniz arkadaşlar, isterseniz bir kağıdın üzerine segmanı koyup etrafını çizerek ölçülerini alabilirsiniz. İsterseniz kumpasla direkt üzerinde de alabilirsiniz. Ben burada kumpası kullanarak ölçüleri aldığımda arkadaşlar toplam olarak açıklığın 14 olduğunu görüyorum arkadaşlar. Tabii ki her iki tarafta da olduğu için burada 14'ün yarısı 7 olduğu için 7'ye veriyorum arkadaşlar.
Daha sonra arkadaşlar şurada görmüş olduğumuz açı, aslında bu kadar bir açı yok burada. Tamamen kesim açısı var şu şekilde. Ne tam düz ne tam yatık, şu şekilde göz kararı arkadaşlar. Daha sonra bunu diğer tarafa aynalıyorum. Objeleri aynala komutunu kullanarak şunu tutarak buradan eksenimizi seçip şuradan yanlış yaptık arkadaşlar. Nokta değil. Tamam, evet. Daha sonra arkadaşlar trim objeleri burada ya da trim İngilizcesi olarak kısmına gelip buradan bunları buluyoruz arkadaşlar. Daha sonra unsurlar kısmına gelip ekstrüzyon ile kat oluşturma komutuna geliyoruz. Hemen ölçüyorum arkadaşlar kalınlığını. Kalınlığı arkadaşlar 1,5. Buradan 1,5 olarak veriyorum. Daha sonra onayladıktan sonra arkadaşlar parçamızın büyük bir kısmı tamam. Sadece arkadaşlar iç kısımda bir pah kırılmış. Hemen onu da veriyoruz arkadaşlar. Unsurlar kısmından radius kısmına gelip buradan pah tarafını seçiyoruz arkadaşlar. Buradan iç tarafta olduğu için iç tarafı seçiyoruz, iç köşeyi. Daha sonra buradan 1 olarak seçiyoruz arkadaşlar pah miktarını 45 derece olacak şekilde onayladıktan sonra bu şekilde segmanımızın çizimi tamamdır arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer parçalarımızı çizeceğiz arkadaşlar bir sonraki derste. Biyel üstüyle alt kısmını birbirine bağlayan vidayı, somunu ve içerisinde kullanılan biyellerin yataklandığı kısmın korunması için kullanılan kusinet olarak adlandırdığımız parçalar var. Bunları kullanacağız arkadaşlar. Bunları kullanarak çizimlerini yapacağız. İyi günler dilerim. Teşekkürler izlediğiniz için arkadaşlar.